Ne? Ne? Ne oldu? He? Söyle bakayım. Ne oldu? He? Gel. Ama içeri girme, Osman seni mahveder bak. Gel. Pişt. Acıktın mı? Hı? Acıktın mı? Şşt. Ne oldu? Gel. Gel bakayım. Gel. Kargoş. Gel. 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 He, ne istiyorsun? Söyle bakayım. Gel. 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 Yedirmediler mi seni? Gel sen çık oradan bakayım. Çık. Çık oradan. Çık. Osman görmesin seni oğlum. Gel. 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 Hayır.